Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Rabbi yessir emrina ve emril cemii. Ya Rahman ya Allah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tevekkelna alallah. Ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkeltu ala Allah. Allahümme Rabbi yessir ve la tu'assir. Ya Rabbi yessir ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kozayı getir yavrum. Kim baktı bana? Şimdi bu yapmış olduğum görev kozaların uçlarını elde, elde etmek için. Böyle yapmazsan koza uç vermez, çalışmaz. Su kaynayacak derece olması lazım. Bak demin görmüş olduğunuz şuraları Uçlarını elde etmek için demin bu görev yapmak. Görev yap. Yoksa böyle etmezsem koza uç vermez imkan dahilinde. İlla su kaynayacak derecede, derecede. Onun için suyu kaynayacak derecede götürüyoruz ve bu şekilde kozaların ucunu elde ediyoruz. Şu görmüş olduğunuz süpürge hurma dalından yapılmış, hurma tanelerinden yapılmış özel olarak. محلى الفي محلى المي محلى الكرم وعنباته، يا محلى المشي شوي شوي ونحوش من تيناته. أهلا وسهلا يا محبوب، أهلا وسهلا يا محبوب، نتمشى شوي شوي على الكرم ونحوش من تيناته. يا محلى الفي يا محلى المي يا محلى الكرم. مع القص
Bir şey fazla.
Bir dolap fazla çıkmış olacak. İpek.
Ben erken uyandım, çok yoruldum.
Tamam görüşürüz. Tamam.
Bir saat sonra, bir buçuk saat sonra ben kendi istirahatime çekileceğim. Bitkin oldum.
Tamam.
Ben devam ediyorum zaten.
Artık ne yapacağınız görev bilirsiniz değil mi? İş önemli.
Devam edeceğim abi.
Bu şakası. Çay vereyim mi? Yok.
Ben duydum. Afiyet olsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah medametis semavat vel ard ve kullu ma nessemel heva ve dakkatis saat ala saniyat. Elhamdülillahi ala hazin ni'mi ellezî en'amte aleyna ya Rabbi. Ya Rabbi şükür lekul hamd al hayr ve şer. Elhamdülillah Rabbi.
Burası Hatay, Antakya, Gümüşgöze beldesi. Adım Hasan Büyükaşık. bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. Bu ipekçilik üzerinde yedi yaştayken gözüme diktim. Köyümüzde benim çalışmam ocağı gibi belki yüz elli tane vardı. Giderdim bir ocaktan bir ocağa, o ustadan bir şey öğrenmek için. on yaşa gelince birisi beni teklif etti işçi yanına olarak çalışayım diye. Gittim işçi olarak çalışacağım adam yanına. O çalışma ocağı, ipek çekeceğim ocağa ben ördüm ve ipeği ben çektim. Çalıştım. Fakat esas gelişmem, kabiliyetim, tüm ölüler nur içinde yatsın, babamdan kaynaklandı. Allah rahmet eylesin. Ve yavaş yavaş bu işi sürdürdük. İşin başlangıcında eşim, kızlarım emeği bu işe oldu. Ondan sonra oğlanlar geldi. En büyük çocuğum Yılmaz. Beşinci sınıfa kadar okutturdum kendi ve kardeşlerini. İlkokulu bitirince yanıma almak istedim. Yanıma alınca eşim ne dedi? Ya dedi ki herkes okuyup tahsil görecek. Sen nasıl bu çocukları bu karanlıkta sokacaksın? Dedim evvelallah. Evvelallah dedim, ya ben öleceğim ya bu mesleği yaşatacağım. Ben bu mesleği babamdan öğrendim. Babam da, babam da babasından öğrendi. Babamın babası Ermenilerden öğrendi. Bu iş hemen hemen beş kuşakta. Kusura bakmayın. Yani bize, biz o kuşaktan bizi sayacaksan hemen hemen bu meslek beş kuşaktan gelmektedir. Benim eşimin annesi. Normal olarak belki yaşı seksen beş. seksen beşi bulmuş. Beşinci kuşakta Emine Büyükaşık ve bizler. Beşinci kuşaktayız ve bunu sürdürmekteyiz.
حسن صغير كبير صار يشتغل بهالشغل، بهالصنعة صار يشتغل، وبقى كبروا وصاروا يشتغلوا، يجي لعنا ياخذ لهم ويصير هيك ويروح تيحيك. كان صغير هيك هيك، كان ابن سبع سنين.
Herkes aşık olur, sevdalı olur. Fakat ben başlangıçta mesleğime aşık oldum. Ondan sonra eşime aşık oldum. Gerçekten eşimi aşık olarak aşık oldum.
أول طبيعي بده يحب الشغل وبعدها بده يحبني، بده يحب الشغل قوي.
Hatta geçen bir e, misafirler gelmişti, işte bir çekim olmuştu. İşte canlı yayında hatta e, sunucu baktı, dedi Hasan amca ben çok şey bir soru soracağım sana ama bekle, biraz kızdırmıştı baba onu. Ondan sonra tam program bitecek baba sordu. <laughs> Eşini mi daha çok seviyorsun, <laughs> mesleğini mi? Vallahi dedi eşim duymasın da <laughs> mesleğimi daha çok seviyorum. Ondan sonra adam dedi ki biz canlı yayındayız ama bunu bil.
Ya Allah. Allah. Fatma, Fatma, kız Fatma, yaylanın gülü Fatma. Fatma, Fatma, kız Fatma, yaylanın gülü Fatma. Kızlar güzeli Fatma, kızlar güzeli Fatma. Dünyada bir tanesin Fatma, ananın kuzusun, babamın yüreğisin. Ananın kuzusun, babanın yüreğisin Fatma, Fatma, kız Fatma, yaylanın gülü Fatma. Dünyada bir tanesin Fatma, sensin Fatma. İpek böceğin dört tane devresi var. Tohumluk devresi, yeşillenme devresi, gelişme devresi, örme devresi. İlk devrede, her devrede bir uyku devresi var. İpek böceğinin her devrede bir uyku devresi var. Yatar. Yatarken yemek verilmez. Fakat ilk tohumken yapraklar kıyılır. Tohum çıkar, tohum çıkacağı sırada yaprak tersine konur ve tohumun üstüne konur. Sabah konur, öğleyin alınır. Öğleyin alınca bakarsın tüm böcekler o dut yaprağın üstüne çıkmış, tek sıralı Finlanda sandıklarıyla temiz olmak şartıyla konur. Üçüncü devreye gelince Yapraklar olduğu gibi konur. Fakat en önemli şeyleri tek sıralı fındak, fırlanta sandıklarıyla beslenir ve seyrek yapmak suretiyle ve yemeğini zamanında vermek. İpek böceği örme devresine gelince böcek gelişir ve beyazlaşır ve sarı, sarı renge kaçar. Ağzından incecik böyle bir ip çıkar. Demek ki bu koza bu böcek örecek ve çalıyı verilir ve bu şekilde çalıya çıkar ve başlangıçta kendini tutturmak için daldan dala asar ve başlar örmeye. Bakın kızım, işin başlangıcında inan ki şimdi şurada tezgahlar var ya. Eşhedü bine Muhammeden ya Resulallah. O hayatı anıyorum. Dörde dört, altıya bir evim vardı. Tezgah, ambar, yatak, ısı, ne varsa o evin içindeydi. Bak inanın ki geceleyin uyanırdım. Tezgaha girmek için, tezgaha girmek için çocukların ayaklarını basmamak için şöyle alırdım girerdim tezgaha. Eskiden tek bir tezgahım var, kamçalı elimle. bin dokuz yüz doksan önceki yıllar tek tezgahım var. bin dokuz yüz doksandan sonra Allah'a şükür bu işi geliştirebildik.
Ee, babam zamanında şöyle bir şey demişti ki bu işi öğrenirseniz, size öğretirsem, görürsem sizi bu işte çalıştığınızı ben rahat öleceğim. Ee, babamın da rahat olması için biz bu işi babamın yaptığı gibi devam etmemiz lazım. Ve çok şükür e, her şeyi öğrendik bu meslekte.
Biz şey dedik, hani babamı dinlendirelim biraz. Yani bir dinlensin, e, bir emirlik vere- verelim. İşte birkaç hani çok sık çalışmasın ve tamamen hani bize bırakmasını istedik. Fakat bunu bir hafta denedik. Bir hafta babamda olmayan şeker, olmayan tansiyon, olmayan rahatsızlık ve bayağı korkuttu bizi. Onlara baktık ki işte hemen doktora götürdük. Ya şey doktorun bana ne dedi? Ya dedi siz dedi bir şeyi anlamadınız bu adamda dedi. Nasıl dedi bir insandan bir sevdiği insanı alırsınız veya bir e, anneden bir çocuğunu alırsınız. Bu adamdan yapma gerektiği, sevdiği bir şeyi aldınız. Yani bırakın. Yani adam dedi bir şeyi severken yorulmaz.
Hala çalışıyor, hala yoruluyor. Fakat diyoruz ki işte o kadar çalışma yok diyor. Ben işimi yapacağım, işimi devam edeceğim. Bırakmıyor, bırakamıyor.
Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Yani insan işsiz olmaz. Mutlaka bir iş bulacak. Gerçekten yorucu bir iş. Fakat şöyle düşünüyorum. İnsan evi içinde ne zaman uyanırsa iş var. Anlatabildim mi? Uyandı mıydı evinde ne zaman olursa işi var. Onun için seviyorum bu mesleği.
Sezon iplik koza çekimi sezon başladığı zaman yani o günleri insan bir sevdiğini bekler gibi o günleri bekler. Bir aşkla, bir sevdayla işte ne zaman koza çıkacak, ne zaman çalışacağım, işte ne zaman iplik çekimi başlayacak.
Diyor ben <laughs> öleceğim. Yani bu işi çok seviyorum. Yani bırakmayacağım bu işi. Çok seviyorum. <laughs> Or- oraya götüreceksiniz beni. <laughs> Orada çalışacağım diyor. Annem yok. Nasıl götüreceğim? <laughs> Olmaz.
Allah zaten dua ediyorum Allah'a. Şöyle diyorum. Allahümme ya Rabbi sen beni insan kulu bir daha yaratacaksan bu, bu işin sevgisi içimden kaptırmasın ve bu işin sevgisi kalbimde kalsın. Bir daha yaşatacaksan beni bu dünyaya.